Artı bakıyorum ki eski kalabalıklar hoşuma gitmiyor. Sık sık kendimi garip, üzgün hissettiğimde yaptığım alışverişler de beni tatmin etmiyor. Kendimden kaçmak için başvurduğum o arkadaşlarım da artık beni mutlu etmiyor. Sürekli kendimi izlettiğim o filmler, diziler, o ekran karşısında o, geç, o geçirdiğim vakit de beni mutlu etmiyor. Ne oluyorum ben ya? Allah Allah. Sürekli yalnız kalmak istiyorum. Çünkü yalnız kaldıkça kendimde bir şey fark ediyorum. Bir potansiyelimi görüyorum. Kendimi görüyorum. Dolayısıyla onunla birlikte başarılarım artıyor. İlişkilerim düzeliyor. Vay canına ya. Aa, sihirli değnek gibi bir şey ayol kendimle kalmak, yalnızlık diyorsun ve yalnızlığa doğru adım atıyorum. Yalnız kalamıyorum diyemezsin bu saatten sonra. Çünkü kiminle yalnız kalmak istemez? Sevmediği biriyle. Ama artık sen kendini seviyorsun. Tatlım. Artık kendine temas edensin sen. Aksine senin artık yalnız kalabilme kabiliyetini geliştirmen gerekiyor. Aa, burası çok güzel. Yani bu bir kabiliyet mi? Diyor ki Erich Fromm, Sevme Sanatı adlı kitabında. Sevebilmenin ön koşulu yalnız kalabilme kabiliyetinin gelişmesi diyor. Ha, demek ki kendimi sevmenin koşulu kendimle yalnız kalabilme durumunun gelişmesi. Ne güzel söylemiş Erich Fromm ya, yıllar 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 önce. E ben zaten kendimi seven olduğum için kendimle yalnız kalma konusunda çok da bir tereddütüm yok artık diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, gerçekten bu raddeye geldiğinizde hakikaten merak ediyorum. Yalnız kalma konusunda ne düşünüyorsunuz? Yalnız kaldığınızda, evde yalnız olduğunuzda bu sizi ürkütüyor mu? Ya da böyle içinize sıkıntı oluyor mu? İlk zamanlar benim öyleydi de o yüzden aynı hisler var mı diye merak ediyorum. Lütfen bu videonun altına yazın bu yorumu. Yalnız kaldığınızda böyle uf, çok sıkıldım ya, sıkılıyorum. İçimde böyle bir sıkılıyor. Ne yapsam da bu yalnızlığımı gidersem dediğiniz noktada mısınız? Burası önemli. Eğer o noktadaysanız demek ki boşuna sistem sizi yalnız bırakmıyor bir yerde. Bir yerde yalnız kalıyorsunuz. Hemen şunu söyleyin kendinize. Hmm, şimdi yalnızım. Bu yalnızlık bana merak ediyorum ne fark ettirecek? Nasıl bir hediyesi var bu yalnızlığın? Dediğimiz noktada orada o niyet, ben bunu anlamaya ve bunu öğrenmeye niyet ediyorum dediğinizde niyetin gücü. Niyetin Gücü diye bir kitap var bu arada. Onu okumanızı tavsiye ediyorum. Konu konuyu açıyor. Niyetin gücü kendini gösteriyor ve orada alacağınız şifayı devreye alıyor. Hmm. Ne güzel çalışıyor sistem, değil mi? Sistem bizim merak ettiklerimizle, bizim sormak istediklerimizle ne kadar doğru orantılı, ne kadar istediğimizi veriyor bize. Ve diyor ya Allah da isteyin, bende çok var, vereyim. Biz istemeyi mi bilmiyoruz acaba? Belki de isteme yöntemi Allah'ın bizden duymak istediği bu mu? Ben bunu merak ettiğim için kendi kendime şu an konuşuyorum. İç sesimi dışarı veriyorum aslında. Yani bu daha önce sorup aldığım bir cevap değil. Şu an Ve akış da sizinle böyle gerçekleşiyor. Kendi kendime iç ses yapıyorum. Belki Allah'ın, Allah da kendisiyle belki böyle mi konuşmamızı istiyor? Yalnızlık dediğimiz şey belki de onunla konuşma şeklimiz mi bizim? O yüzden mi içinize dönün, yalnızlığınıza dönün diyor. Yalnızlık. Yalnızken ilhamlar geliyor. Tıpkı Peygamber Efendimiz gibi ya da o büyük üstadlar gibi inzivaya çekilirler ya. Bizim de bu kalabalık, bu koşuşturma içerisinde olan dünyamızda inzivamız bu mu acaba? Kendimize yalnız kalmak mı? Kendimizle konuşmak, temas etmek, İçimizdeki o yara bere olan çocuğu görmek, iyileştirmek mi? Yani Allah bizim fıtratımıza dönmemizi istiyorsa, giderilmiş zihinle karşısına çıkmamızı istemiyorsa, en saf halimizle karşısında olmamızı istiyorsa, o halde bize öğretilen tüm bu gerçeklerin, doğruların, yanlışların, sevapların, günahların, bu dini anlamda söylemiyorum. Bu yanlış, bu doğru dediklerimiz her şeyin en sade haliyle kendimizi tanımaktan geçeceğinden mi? O yara bere olan çocuğu gör. yüzde doksan beşinden oluşan o zihnin, o öğretilmiş duyguların, o öğretilmiş çaresizliği gör ve iyileştir, dönüştür, değiştir, fıtratına mı dön diyor. Şu an yalnız kaldım ve kendime böyle sorular sordum. Bu, bunu Bunu nasıl somutlaştırırım bilmiyorum, bu örnek size somut geldi mi? Ya da sor kendine, somut ne demek? Ne olsa bu anlatım somut olmuş olurdu ve ben burada anlatımla doyum noktasına ulaşmış olur. Anlar ve bu anlamışlığımla kendime temas ediyor olurdum. Bu soruyu sorduğunda ve sana cevap geldiğinde böyle konuşarak bu videonun altına da yazarsan sana yardımcı olabilirim elbette ki. Başka sorular var mıydı diye şöyle bir bakıyorum. E, yalnızlık çok kıymetli. Bakın farkındaysanız hepsinden çok çok daha kıymetli. Çünkü ben orada bizle, hani diyor ya Rabbimiz şah damarınızdan yakınım diye. Şah damarımdan yakınsa atan bir şeyin içerisinde, belki kalbimde, kalbinin sesini dinle deyip kalpte yayılan frekans, düşünce gücünden, beyin gücünden kırk bin katta yanlış e, hatırlamıyorsam fazla bir frekans yayıyor. O yüzden korktuğum başıma geldi deriz. Korktuğumuz şeyi çabuk çekeriz. Bu yalnız kalmalarımız da haliyle kalbimizle konuşmamız olsa gerek. Ben şu an konuşurken bunları böyle olduğunu düşünüyorum. Ve gelen cevaplar, o cevapları her dinlediğimde hiç yanılmadığım, hissettiklerime, hislerime kulak verince, o hislerimde, hislerimi dinlediğim zaman sanki en doğrusunu yapmış hissiyatında olmam. Ne enteresan, ne garip. Demek ki bunu duymamızı istiyor. Bizimle konuşuyor aslında her şey olarak. Biri aracılığıyla size bir şey duyurmaya çalışıyor. Okuduğunuz bir kitapta bir şey görüyorsunuz. Daha önce sormuş olduğunuz sorunun cevabını gördüğünüzü fark ediyorsunuz. Belki sizle kitapla konuşuyor. Belki bir film izleyerek konuşuyor. Belki bir doğayla konuşuyor. Doğa aracılığıyla konuşuyor. Her yerden konuşuyor bizimle. Ve biz hala kendimizi an ve an, ben de dahil olmak üzere, çoğumuz, hepimiz böyle. Bazen giriyoruz o oyunun içerisine, yalnız hissediyoruz kendimizi. Halbuki koca bir sen var içinde. Ne, ne diyor Yunus Emre? Bir ben var benden öte. Hakikaten koca bir ben var.
Hatta o benle de girdiğimizde bir gün onu da anlatacağım. Bir sürü benliklerimiz var. Hani diyoruz ya, içimizde konuşan ne? Yalnız kaldığınızda şuna da dikkat edin lütfen. İçinizde konuştuğunuz şey size korku veriyorsa, bunu yapma, bunu yapma, bunu yaparsan böyle olur, şöyle olur falan diyen bir şey varsa, koruma içgüdüsüyle bize sürekli öğüt verip sürekli yapma, etme diyen kim olur genelde? Ebeveynlerimiz olur. Ebeveynlerimizden biri konuşuyor içinde. Hemen şöyle sorayım. Bu içimde konuşan ses kadın mı erkek mi? Aa, daha çok kadına benziyor ya. Aa tamam, kadınsa kim olabilir o zaman? Vallahi kadınsa ay bu annem annem bana annem bu işte böyle yapma öyle etme. Orada böyle tehlike var. Orada onu yaparsan böyle olur şöyle olur diyerek ben kendime böyle bir sınır çizdim. Onun dışına çıkamıyorum arkadaş. Tehlike var zannediyorum. Bir şey olacak var zannediyorum. Öyle öğrendim. Annem bana öyle söyledi, öyle öğretti. Ben de öyle olduğuna inandım. E bak yapanlar yapıyor. Ne güzel. Alıyor başını gidiyor ama şimdi ben yaparsam kesin bak. Ben yaparsam o öyle yaptı, aldı başını yürüdü ya. Ben yapsam vallahi şurada yuvarlanır düşerim. Aa ne oldu? Korku frekansını çalıştırdım. İçim kalbimde korktu. Hop, hakikaten yapsan orada düşer, yuvarlanırsın. O yüzden yapma mümkünse. Oralara temas et. Orada o annenle konuşan benliğine, yetişkin benliğini devreye koy. Ve de ki bir dakika, bir dakika. Şimdi benim o içimdeki çocuk korktu. Bak üç kişi oldunuz. Çocuk, annen, yetişkin sen. İçeride üç kişi var. Sen, sen yalnız hissediyorsun ya kendini. Hmm. İçeride bir ordu var, ordu. Sen ne diyorsun? Tamam. Anne dedi ki, ha, yetişkin taraf dedi ki bir dakika anne, sen anne benlik, sen şimdi konuşarak benim o çocuğu korkuttun ve o şimdi kendine özgüvensiz, cesaret edemeyen, korkak bir çocuk oldu. Haliyle bu sınırın dışarısına da çıkamıyor. Bir dakika, şimdi ben bu yetişkin halimle o çocuğa ne söylersem kendini iyi hisseder. Artık anneyi devre dışı bıraktım. Artık çocukla ben muhatabım. Oradan çıkarsan ne olur? İşte başına gelecekleri söylüyor. Yuvarlanırım, düşerim, tehlike var orada, başıma bir iş gelebilir. Belki, belki bir daha ailemi göremem. İşte en şeyde işte ölürüm falan. Hemen şunu sor. Daha önce böyle bir tehlikenin dışına çıktın mı? Daha önce sana yapma etme denilen şeyi yaptın mı? Böyle bir deneyimin oldu mu? Bu hayata kadar, bu zamana kadar illaki korktuğun bir şeyi hayatında bir kere yaptın. İllaki. Evet, böyle böyle olmuştu. Yine korkmuştum ama onu kullandım. Daha önce kullanmıştım, düşmüştüm ama tekrar kullandım mesela. Bunu yapmıştım daha önce. Tamam. Hemen bak fark ettim kendim. Ha demek ki bir şey olmuyormuş. Demek ki ben bu inançla kendime bir şey olacak inancını geliştirdim. Korktum ve hayatımda hep cesaret edemeyen biri olup bir adım ilerisine gidemedim. Hep alıp başımı gidip insanları gıptayla böyle izledim. Ne güzel dedim ya. Yaptınız, başardınız. Bunu başaran biri olduğumu bilmiyorum. Bilmediğimi zannediyorum. Halbuki yaptım daha önce.
Ve bunu telkin et. Sen bunu başarabilirsin biliyor musun? Önce seninle küçük küçük deneyeceğiz. Küçük hedefler koy. Kocaman büyük hedefler size çok ürkütücü gelir, korkunç gelir. Tıpkı bir çocuğun hadi şimdi bu dereyi atla demesi gibi bir şey değil mi bu? Halbuki küçük küçük verdiğin zaman hem onu atlayabileceğini bilir, inanır, hem de her atladıkça kendini başarmış hisseder, kendini özgüvenli hisseder ve cesareti artar. Biraz daha arttırırsın, biraz daha arttırırsın. Nasıl bu çocuğu bunu yapabileceğini ikna edebilirim ki ben sorusunda ona küçük küçük hedefler koy lütfen. Önce burada sahip çıkmasını öğrensin kendisine. Hangi konuysa bu, küçük küçük yaptıkları şeyde sonra o büyüyecek, zaman tanı bir kere kendine lütfen. Herkese gösterdiğin sabrı e bir zahmet bir kere de kendine göster, kendi çocuğuna göster. Evet, sonrasında geldiğimiz nokta, hmm, artık güçleniyorum ben, özgüvenli oldum, cesur oldum ve artık vazgeçmek, yani bağımlılıklarımdan özgürleşmem sanırım beni kendime daha özgüvenli biri yapacak gibi geliyor bana. Daha güçlü yapacak gibi geliyor. Beni daha sadeleştirecek gibi geliyor. Ve sanki nerede kendimi bağımlı hissettiğim bir nokta varsa, aa, burada kısıtlanıyorum ben. Tıpkı birinin bana yapamazsın, başaramazsın deyip korkutup beni, cesaretimi kırıp orada kendime koyduğum sınır gibi bir şey bu. Hmm, bir üst seviyeye taşıyacağım yani kendimi, öyle mi? Vay canına. Bu hem harika hmm, hem de heyecan verici görünüyor. İşte o yüzden en sona. Çünkü vazgeçmek, bağımlılıklarımızdan kurtulmak, ayrılmayı bilmek biraz daha cesaret isteyen, biraz daha özgüven isteyen, biraz daha hak etmiş hissettiren ve biraz daha suçluluk duygusu hissetmeyen birinin ve kendisinin kim olduğunu bilenin ve kendisiyle çokça yalnız kalabilecek, terk etse de terk edilse de yalnızlığım var benim, ben onunla da kendime sahip çıkarım diyebilen birinin bunu yapabilmesi gerekiyor gibi görünüyor böyle bakınca. O yüzden sıra çok önemli ve o yüzden bunu bir film gibi yaptım. O halde vazgeçmek ve ayrılmak için hazırım. Şimdi bir izleyicim, yine sıkı bir takipçim ve gerçekten <clears throat> kendiyle çok güzel çalışmış bir arkadaşım şöyle bir soru sordu. Dedi ki, güzel bir soru, hoşuma gitti. Ben vazgeçerken ayrılırken bir e, çalışma yaptırmıştım farkındaysanız ve demiştim ki tüm bağımlılıklarınızı en, en çok bağlandığınız şey her neyse önem sırasına göre beşten bire kadar dizin ve bunu bunlardan vazgeçeceğiz demiştik, ayrılacağız demiştik. Yalnız vazgeçip ayrılmak için de bir kuyu yapmıştık ve o kuyunun içine atmıştık, sanki ölüp gitmişler gibi düşünmüştük. Bir daha hayatımızda yoklar ve bir daha asla hayatımıza girmeyecekler, konuşmayacağız, görmeyeceğiz, koklamayacağız, sarılmayacağız, görmeyeceğiz, özleyeceğiz falan. Hangi duyguyu vermişsek, onlara atfetmişsek artık o duygular, o duyguları onlardan alamayacağız. Mesele kişinin, mesele ben beynen, zihnen ona hangi duyguları bahşettim? Teslim oldum ona. Öyle bir teslim oldum ki ona, ondan beslenip Kendimi e, o duyguyu vereme, vermekten aciz biriyim ben. Acizim. O verirse alıyorum onu. Almak zorundayım çünkü duygusal açlığım var benim. Açım. Duygu, ona bahşettiğim duygulara aç olduğum için ona ihtiyacım var. O yüzden onsuz yapamam, yaşayamam. Bakın bu sigara bağımlılığı da olabilir. Bilmiyorum. Ee, sürekli iş kolik de olabilir, iş bağımlılığı da olabilir. Oradaki ünvanım olmadan ben bir hiçim ben. Oradaki genel müdür bir duyguyken var edip yönetebilen, yöneten, emir veren, altında kaç kişi çalışan, bir dediği iki olmayan, bir telefonla kaç kişiyi önümde dizdiren biriyim ben. Böyle varım ben. Bak, bu ünvan benden alınırsa ben biterim, yok olurum, var edemem. Var oluşumuzu sağlıyor o. Aa, ne enteresan. Varoluş şeklim. Benim varoluş şeklim çocuğuma bağlı. Artık o neyse. Onsuz yapamıyorum, çıldırırım uuu dediğin şey. Annense, babansa, eşinse, evladınsa. Onları kuyuya attık. Ay onlar öldüler. Tövbe estağfurullah. Allah gecinden versin. Onlara bir şey oldu diye hayal ettiğimde diyor kişi. Ben o hayal ettiğimiz beyninde neyi hayal edip canlandırırsak hani o gerçekleşiyordu ya. Bir de böyle bir hikayemiz vardı. Hani daha önce bir şeyin olmasını istiyorsan önce hayal et. Hayalinde onu olmuş gibi davran. Olmuş gibi üzü, sevin, o duyguya gir. O sana zaten gelir. E çünkü neydi? Sen hangi frekanstaysan o frekans seninle eşleşecek. O frekansta olduğun zaman zaten frekansın yükseldiği için o istediğin şey de yüksek bir şey olduğu için o yüksek şey sen, seninle eşleşti. Hayır. Bu böyle bir şey değil. Bundan özgürleşmek bu. Yani özgürleşme çalışmasıyla İstediğin bir şeyi hayal etme çalışması çok başka bir şey. Beyne o kendine veremeyip dışarıdan beslendiğin duyguyu bırakmayı öğretiyorsun. Vazgeçmeyi öğretiyorsun. Bu bir alıştırma gibi düşün. Yani matematikte yeni bir konuya geçiyorsun. Köklü sayılar. Köklü sayılarla ilgili her soruyu çözemiyorsun. Alıştırma yaptıkça, alıştırma yaptıkça, alıştırma yaptıkça önüne çıkan bütün köklü soruları, soruları çözüyorsun. Sen beyinle ilgili, bununla ilgili alıştırma yaptığında bütün bağımlılıklarından özgürleşemediğin, yapamam, edemem, sevinemem, yaşayamam dediğin her şeyden özgürleşmiş, bunu beyin öğrettiğin için, çünkü orada bir öğrenilmiş bir kod var. Daha önce öğrendiğin bir kod, beslendiğin. Şimdi sen bu kadar çalışma yaptın. Senin artık duygusal açlığın da çok fazla kalmadı. Zaten yalnızlaşmaya başlıyorsun ki belli ki artık bağımlı olan kişilerden de özgürleşiyorsun. Ha, bir gün ilişkin olabilir. Hayatımızın başına her şey gelebilir. Şu an gelmemiş olabilir. Bir yirmi yıldır gelmiyor olabilir. Bir otuz yıldır gelmiyor olabilir. Belki bir on yıl, önümüzdeki on yıl içerisinde gelecek, bilmiyoruz. Hayata karşı hazırlıklı olduğunda o, o zaman hayatında senin başına gelen her olayda programı oluşturup nasıl davranacağını, davranacağını bilen beyin, bilinç senin hayatına daha kolay yollar açar. Daha farklı yolaçlar açılır beyinle çalıştığın için, beyne bir şey öğrettiğin için ve o alandan çıktığın için. Biz buna hani konforlu alan diyoruz. Sen konforlu alandan çıktığında beyinde farklı yolaçlar açılıyor. Yolların açıldı ve sen o esnada bu çalışmaları bugünden yaptığın için, bunu beynine öğrettiğin için olası bir durumda bunu nasıl yöneteceğini biliyorsun. Çünkü sen duygularını yönetebilensin. O yüzden başına gelen her olayın üstesinden de gelebilensin. Bunu öğretmek bu yüzden çok kıymetli. Hmm. Ama beyin tekrarla öğreniyor ya sevgili dostlar. Tekrar ettiğinizde tekrar ettiğinizde bu çalışmaları, bir gün bir şeyi bitirmek istediğinizde, bir gün bir iş yerinden ayrılmak istediğinizde, bir gün aynı döngünün içerisinde aynı sıkıntı ve stresle artık baş etmekten yorulduğunuz bir dostluğunuzu bitirmek istediğinizde, bir gün bir çocuk doğurdunuz, tek çocuğunuz, bütün hayatınızı ona verdiniz, bütün fedakarlıkları yaptınız, yaptınız, yaptınız ve bir gün belki yurt dışına gidip kendini geliştirmek, belki evlenip başka bir şehre gitmek, bilmiyorum. Belki üniversiteyi kazandı. Oradan koparacağın o bağ o kadar güzellikle ve kolaylıkla olmalı ki, o kadar yetişkinlikte olmalı ki bir çocuk gibi çocuğundan ayrılırken sanki o büyüyüp sen hala çocuk kalmış o cılız halinle, hani bazen biz büyüdükçe annelerimiz çocuklaşırlar, onu ebeveynlik yapmaya başlarız ya. O kadar doğru yanlış demeyeceğim elbette ki, ancak beni benim hiç görmek istemediğim bir manzara. Yani böyle bir manzarayı görmeyi talep etmiyorum, niyet etmiyorum. Ben yetişkinlikte olan bir anneden ve aynı zamanda aynı yetişkinlikte olduğum bir evladımın annesinden bir yetişkin gibi ayrılmasını seçiyorum. Buna niyet ediyorum. Lütfen siz de buna niyet edin. Aksi bir şeyi görmek, eğer beslendiğin bir duygu varsa, ihtiyaç duygu, duyduğun bir duygu varsa belki çok keyifli. Tamam, saygı duyuyorum. Ancak inan bana böylesi çok daha kıymetli. İki tarafın gelişimine, değişimine, dönüşümüne yollar açacak bir davranış. Diğeri birilerini bir sınırda tutuyor, bir hapishanede tutuyor. Biri alıp başına gitmek isterken annesinin o bağı koparamaması hali onda suçluluk hissettiriyor. Ve kendini buna mecburmuş gibi hissediyor. Yapmak istedikleri güzel şeyler var. Çok farklı yerlerde görecek kendini. Annesini babasını üzgün görmemek için dizinin dibinde oturan çokça çocuklar var. Sonra evleniyorlar. O bilinçle ben böyle yaptım, ben böyle fedakarlık yaptım. Aynı fedakarlığı onlar da çocuklarından bekliyorlar. Görüyor musunuz döngüyü, kısır döngüyü? Bir kısır ya, kısırlaşmış. Aynı döngünün içerisinde dediğim gibi başka duygular yetişiyor. Hep aynı kişi. Bir bu döngüyü kırsa halbuki diğerine sirayet etmeyecek. İşte ama yani sorduk ya, vazgeçebilecek gücün var mı? Var mı? Bir sor. Bu bir güç meselesi gerçekten. O gücü de kendini öğretmen için hop somuta geçtim. Bu çalışmayı tekrar edeceksin. Haftada bir kez yap. Ayır zaman kendine. Öğret bunu kendine. Öğret, öğret, öğret. O bilinci, o kodu hop dönüştür, değiştir. Zaten kod dönüşüp değiştiğinde yetişkin tarafın devreye girecek dakikaya.
Bir gün ayrılabiliriz. Bir gün terk edilebilirim. Evet, bunun yasını tutacağım. Bir gün sevdiğimi de kaybedebilirim. Ölüm Allah'ın emri. Hiçbirimiz bu dünyaya kazık çakmayacağız, değil mi? O halde bir dakika, ben bu olasılığı da düşünmek ve bu olasılıkta da bunu beynime öğretmeyi tercih ediyorum. Bir gün kaybedebiliriz. Ağlayacağım. Belki bir ay evimden çıkmayacağım. Yas tutacağım. Çünkü beyin onun da yasını tutmak, o duygularla da temas etmek, o duygunun içinden nasıl çıktın, neye evrildin, şimdi nasıl var ediyorsun kendini de görmek, deneyimlemek ister. Sen daha güçlü bir şekilde çıkarsın orada. İlla ki hayata devam edersin. Bununla ilgili çalışmalar yaptığında bir dakika, zihnin en acısız tarafı, en mantıklı, makul tarafı sana gösteriyor olur. Bir dakika, bir dakika, biz bu yolu biliyoruz. Yol açlar açmıştık ya, zamanında çalışmalar yapmıştık. Gel buradan. Evet, ağlayacağız, çaresiz hissettiğimiz olacak. Bundan sonra hayat nasıl olur ya dediğimiz zaman sıkılacağız. Çok ağlayacağız ya, çıldıracağız. Merak etme. Burayı tanıyorum, biliyorum, öğrettin ya bana. Seninle çok çalıştık. Seninleyim, merak etme. Buradayım. Senin yaptığın o çalışmaların şimdi meyvesini yiyeceğiz. Dediğimiz nokta burası. Öğrenilmiş çaresizliklerimiz de olmayacak. Aa, burada bu fedakarlığı yapmam gerekiyor. Bunu yaparsam günah olur. Bunu yaparsam onu yarı yolda bırakmış olurum. Aa, bir kavram var. O kavramın dışına çıkmamam gerekiyor. Ne işte bu? Örneğin, örnek veriyorum, somutlaştırıyorum. E, aile kavramı var. Ay, e, yani ne, ne, ne söylem vardı ya hani e, bizde gelinlik bir kere giyilir. E, mezara kadar. E, ya benim olursun ya toprağa. Ay, aklıma gelmiyor, örnek vereceğim ama bilemedim. Neyse, e, bu gibi inançlar olur. Çocuklar e, anne babanın olduğu yerde büyümeliler. İşte bir arada olmalıyız. Yuva, birlik, beraberlik, aa, ayrı gayrı olmaz falan gibi inançlarla hayatını sürdürüyor olur. Yani bir sürü aldatılmış, dayak yiyen kadınların o hak etme ve suçluluk duygusuyla, öğrenilmiş çaresizlikleriyle devam ettirdikleri bir ilişki olur şey. Öğrenilmiş çaresizlik. Bunları böyle olduğunu öğrenmişler ve bu çaresizliğin içerisinde debelenip duruyorlar. E ben işte kendime hak etmiş ve suçluluk duygumla çalışıp cesaret ve özgüvenli olduğumda bu noktada kendime sahip çıkmaya başlıyorum. Çünkü bu çalışmayı yaparak artık bir yerden vazgeçmek, gücümü göstermem gerektiğini biliyorum. Sordum. Evet, vazgeçebilecek gücüm var mı? Tüm bu söylemleri geride bırakıp kendime yeni bir hayat kurup kendime sahip çıkmaya hazır mıyım? Ayrılmaya hazır mıyım? Var mı böyle bir yüreğim? Hani yürek, kalp demiyorum bak, yürek cesaret işi. Bu noktada işte bu çalıştığım noktalar devreye giriyor. Evet, ayrılmak ve vazgeçmekle videomuzu bitirmiştik. Sevgili dostlar, evet, şimdi bu özetten sonra yeni bir bölüm gelecek. Biliyorum heyecanlısınız. Ve biliyorsunuz tüm samimiyetinize artık bir aramızda bir bağ oluştu. Güvenerek şöyle söylemek isterim ki sonraki konumu ve sonra beni nelerin beklediğini, nasıl bir konu konuyla karşınıza çıkacağımı bilmem. Belki nerede karşınıza çıkacağım hiç bilmiyorum. Ve böyle gelişen, böyle akışta gelişen olayları da, konuları da, tabii benim merakım size de geçiyor haliyle. Ne yapacağını bilmeyen biri var karşınızda. <laughs> Hayır, ne yapacağını bilmeyen derken hangi konuyu anlatacak, orada nerede olacak, İç ses devreye girecek mi mesela? Bu iç ses kim olacak gibi bir sürü deli sorular. O yüzden konuyu henüz seçmedim. Buradan sonrasında böyle daha dikkatli yürümeyi seçiyorum. Daha doğrusu daha dikkatli demeyeyim. Çünkü daha önce daha çok mu dikkatsiz olduk? Hayır, olmadık. Daha, daha dikkatli demeyelim. Daha yaratıcı özelliğimi ortaya koyarak ilerlemeyi seçiyorum. Çünkü buraya kadar zaten malum bir film gibiydi. Bu projem belliydi. Her şey ayarlanmıştı. İç sesim vardı. Yaratıcılığımı ön plana alarak bir bölüm sergilemeyi niyet ediyorum. Dolayısıyla haftaya nokta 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 konuyla <laughs> bilmiyorum arkamda nasıl bir görüntü olur, nerede olurum, iç sesim kim olur, konuda ne olur hiç bilmiyorum. Haftaya sizinle buluşmayı merak ve heyecanla bekliyorum sevgili dostlarım. Bu özeti tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize sorduğunuz sorularla ve bana soracağınız sorular varsa yorum bölümünüze yazmayı rica ediyorum. Okuyayım ki belki bir tekrardan bir soru cevap yapıyor olurum. Bütün sorularınıza cevap veren bir video çekiyor olurum. O halde kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Burası çok önemli. İçinizde bir sürü benlikler var dedik ya. İşte o benliklerinizi de bir bütün halde sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.